Veletler. Ulan veletler. O top arabama bir çarpsın, ben o zaman sorarım size. Ulan ipini koparan bu mahalleye geliyor be. Şu hale bak.
Ne oldu yine?
Ne olacak? Çocuk parkına dönmüş ortalık baksana. Gürültü, patırtı.
Aman sen de. Çocukla kuşun gürültüsü mü olur ayol?
İyi be sen de çok bilmiş. Ne okuyorsun lan sen?
Ben mi? Roman, roman okuyorum.
Ya, iyi halt ediyorsun. Ne olacak onu okuyacaksın da? Boyun mu uzayacak?
Ama kitap okumak...
Sus. Oturup dersini çalışacağına.
Ama dersime de çalışıyorum ben.
He ya, belli oluyor.
Yani Necdet. Herkese, her şeye bulaşmasan olmaz değil mi? Ayol bir şeyden de memnun ol ne olur.
Tamam tamam. Al birini vur ötekine.
Hadi. Taç oğlum o işte. Hadi. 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 Atıyorum. Gol atacağım. Hadi. Hadi ya, hadi ya. Beni be. Ver, ver. Bu tarafa ver hadi. Düşürdü arkadaşlar ya. Görmüyor musunuz? Ya buradayım işte, versene ya. Allah ya. Gel buraya. Ya niye
Allah! Şimdi yaktım sizi!
Ay ne oldu?
Lan ne yaptınız siz? Lan ne yaptınız lan veletler arabama ne yaptınız? Gelin buraya! Kaçmayın! Lan size göstereceğim ben!
Allah Allah, oğlum git şunun peşinden.
Gelin buraya, kaçmayın veletler! Gelin!
Hay Allah.
Baba! Baba dur bekle!
Kaçmayın!
Baba!
Gelin lan buraya! Ulan ben sizi bak bir yakalarsam ne yaparım?
Baba!
Gelin buraya! Eşek herifler! Veletler sizi! Elleri kırılasıcalar! Benim arabama top atmak ha? Pis veletler. Ben size sorarım arabama top atmayı. Elleri kırılasıcalar. Şuraya bak. Ne yaptılar arabama? Şu hale bak. Eşek herifler. Sorarım ben size. Arabanın haline bak. Bana bak. Bir battaniye versene. Bir ağırlık çöktü üstüme.
Al.
Ne oluyor be?
<laughs> Bazen o külüstürü oğlundan bile daha mı çok seviyorsun diye düşünüyorum.
Ne diyorsun sen be?
Sadece o değil. Senin olan her şey. Boş bir teneke bile bizden daha değerli.
Yine çenen başladı senin.
Bana bağırma. Mahalle çocuğu değilim ben.
Üf, amma uzattın ha. Bizim peder de yapıyor oğlum. Takmasana kafana.
Hayır. Yani demek istediğim bize, annemle bana sanki evdeki eşyalarmışız gibi davranıyor. Her şeyin çok kıymetli olduğunu, dünyadaki herkesin ona zarar vermek istediğini sanıyor. Of, ne bileyim işte.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk Necdet Bey.
Sabah alırdık canım. Ne acelesi vardı?
Ben de onu söyleyecektim. Necdet Bey, ben bu ay geciktireceğim de kirayı.
Ne?
İş yerinde bir problem oldu. Daha alamadık maaşları. Eğer mümkünse...
Bana mı sordun aslanım? Bana ne iş yerindeki problemden? Dur bekle sen. Allah Allah.
Ne oldu Necdet? Ne oluyor yine Necdet?
Bu ne biliyor musun? Bu kontrat, anlaşma. Senin gibi üçkağıtçılardan çok çektiğim için sapasağlam yapmışım.
Niye öyle diyorsunuz Necdet Bey?
Vallahi veririm mahkemeye. Ona da gücüm yetmezse kaparım makineyi, dayanırım kapına.
Ama...
Yarın ayın 6'sı. Sen bilirsin artık. Hadi güle güle.
Amma da yaptın yani. Çok ayıp oldu çocuğa.
Ne yapacaktın be? Saftrik. Dolandırıcı herif, görmüyor musun?
Sen tozu diyorsun Necdet. İnan bana, sen iyice zıvanadan çıktın.
Hadi be.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Sen arabanla yat istersen. Ha? Ya da en iyisi döşeğin bir yanına külüstürünü koyarsın. Bir yanına o meşhur kiralık evini koyarsın. Ha? Yastığın altına da banka cüzdanını koydun mu?
Hadi be.
Hay Allah'ım sabır ver. Oh. Kahvaltı etmeyecek misin oğlum?
Tamam anne, geliyorum.
Neye bakıyorsun sen öyle?
Hiç. Öylesine. Nereye gitti babam böyle?
Baban mı? Kim bilir. Söylemek lütfunda bulunmuyor ki adam.
Anne.
Ha.
Pazar günü babamdan arabayı istesem verir mi ha? Sen de bir konuşsan.
Tabii ya. Hemen anahtarı teslim eder. Oğlum, babam bırak vermeyi. Arabasına binsen ayaklarını kucağına aldırır neredeyse. Hiç uğraşma. Vermez oğlum, vermez.
Ay ben size ehliyet verenin.
Kolay gelsin Ayşe abla.
Ah sağ ol, hoş geldin.
Necdet Bey yok mu?
Yok, çıktı.
Kirayı getirmiştim de ben.
Elinde Arda'ydı. Akşam söyledin ya ona.
Ne bileyim abla. Akşam öyle dava ederim, canına okurum falan deyince sıkıldım ben de. Sabah erkenden...
Borç mu aldın yoksa?
Yok abla.
Ya ne yaptın?
Bileziği vardı hanımın.
Onları mı sattın yoksa? Tüh, Allah iyiliğini versin senin. İnsan onun esip gürlemesine bakıp da karısının yadigarını satar mı ayol?
Ama ne yapayım abla? Çok söylendi.
Git hemen gel al bileziklerini.
Ama...
Al dedim işte. Ben idare ederim onu. Sen de ay sonuna bakarsın bir çaresine.
Ama abla...
Olur mu öyle canım aa? Kara gün parası o. Koy cebine. Hadi.
Abla bir delilik yapmasın.
Sen ona görünme. Hadi. Hadi, hadi.
Sağ ol abla, sağ ol.
Hadi. Hadi. Ah Necdet. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.